Pony ve Annesinin Bilgeliği. Bir zamanlar, renkli ovaların derinliklerinde, sevimli bir pony yaşarmış. Pony'nin adı Pırıltı'ydı ve o, kendi akıllı olduğunu düşünürdü. Ancak, bir konuda çok dikkatsizdi, annesinin sözünü dinlememek. Pırıltı, annesinin uyarılarına pek aldırış etmezdi. Bir gün, annesi ona, ormanda yabani hayvanlardan ve tehlikelerden kaçınmak için dikkatli olmalısın, dedi. Ancak Pırıltı, bu sözleri umursamadan ormana koştu, çiçeklerin arasında oynadı ve şakalar yaptı. Bir gün, Pırıltı ormanda kayboldu. Kaybolduğunu fark ettiğinde, telaş içinde çığlık atmaya başladı. O zaman, annesinin sözlerini hatırladı. "Yardım et," diye bağırdı, umutsuzca. Annesi, Pırıltı'nın çığlıklarını duydu ve hemen ona doğru koştu. Pırıltı, annesinin yanına geldiğinde, gözlerinde pişmanlık vardı. Annesi ona sarıldı ve sıcacık bir şekilde gülümsedi. "Seni seviyorum, Pırıltı. Ama söylediğim şeylere dikkat etmek, senin güvenliğin için önemli," dedi. Pırıltı, annesinin sevgisiyle dolup taştı ve artık onun sözlerini dinlemeye karar verdi. Annesinin bilgeliğini takdir etti ve onunla daha fazla zaman geçirip ondan öğrenmeye karar verdi. Pırıltı, annesinin sözlerini dinleyerek büyüdü. Artık daha dikkatli, daha bilge ve daha sevgi dolu bir pony oldu. Ormanda geçirdiği deneyim, ona annesinin sözlerinin değerini anlatmıştı. Bu masal, annelerin bilgeliğini dinlemenin ve onların sözlerine değer vermenin önemini anlatarak çocuklara saygı ve sevginin gücünü öğretir.